Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çilek soslu muhallebi yapacağız. Öncelikle 1 litre sütümüzün içine 3 çorba kaşığı nişasta, 1 çorba kaşığı un ve 1 su bardağı şekerimizi ilave ederek muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyoruz. Muhallebimiz koyulaştıktan sonra içine 1 çorba kaşığı tereyağı ve 1 paket vanilya ilave ediyoruz. Karıştırma işlemimize devam ediyoruz. 500 gram çileğimizi rondoya koyarak üzerine 1 su bardağı pudra şekeri ilave ediyoruz ve rondodan geçiriyoruz. Rondodan geçirdiğimiz çileğimizi bir kaba alarak üzerine 1 çorba kaşığı nişasta ilave ediyoruz ve kısık ateşte koyulaşana kadar pişiriyoruz.
Hazırladığımız muhallebinin içine bir paket krem şanti ilave ederek mikser yardımıyla çırpıyoruz. Hazırladığımız kremamızı eşit miktarlarda kaplarımıza koyuyoruz. Daha sonra üzerine hazırladığımız çilek soslu muhallebimizi ilave ediyoruz. Çilek soslu muhallebilerimiz hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.